Tuna Mergin'e. Dostlarımız kediler ve köpekler. Sevgili Tuna Mergin, bugün de ister misin kedilerden, köpeklerden bahsedelim? Sanırım ilk evcilleştirilen hayvanlar arasında yer alır kediler, özellikle de köpekler. Örneğin tarih çağlarında Kula'daki volkanik küllerin altında yer alan pişmiş killerin üzerinde bastonlu bir insanın yanı sıra köpek patilerinin de izleri bulunmuştur. Bunlar müzede sergilenmektedir. Sayısız olay anlatılır onlarla ilgili. Deprem ve benzeri doğal felaketleri önceden sezinleyip haber verirler. Sahiplerini türlü tehlikelerden korurlar. Zor günlerinde asla yalnız bırakmazlar. Onların gözü, kulağı, bastonu, velhasıl her şeyleri olurlar. Hatta köpeklerin salyalarıyla felçlileri bile iyileştirdikleri söylenir. Yaşamımıza böylesine girmiş olan bu sevimli dostlarımız bizler hakkında neler düşünür, bizi nasıl görürler acaba? Mikrofonu önce köpeklere uzatalım. Sahipleriyle ilgili duygu ve düşüncelerini öğrenelim. Keyifli bir havlamanın ardından ağdalı bir sesle şunları söyledi sevimli kuçu kuçumuz. Virgülüne bile dokunmadan aynen aktarıyorum. Sahiplerim o kadar iyi insanlar ki anlatamam. Beni ailenin bir ferdi gibi görürler. Yediğim önümde, yemediğim ardımdadır. Şipşirin bir kulübede kalırım. Beni severler, okşarlar, oynarlar. Sık sık gezintiye çıkarırlar. Mutlu olmam için ellerinden geleni yaparlar. Sözlerime başlarken de söylediğim gibi o kadar iyi, o kadar sevgi doludurlar ki anlatamam. Onların bu iyiliği karşısında adeta ezilirim ve sürekli şu sorunun yanıtını arar dururum. Yoksa onlar birer tanrı mıdır? Şimdi de mikrofonumuz şirin bir miyav miyavda. Bakalım onun sahipleriyle ilgili duygu ve düşünceleri nelermiş? O da huzur tınılı, kasıntı tonlu bir miyavlamanın ardından şu sözcüklerle sorumuzu yanıtlamaya çalıştı.
Efendim, sahiplerim tek kelimeyle mükemmeller. Beni öylesine severler ki anlatamam. Evin her yeri bana serbest dolaşım alanıdır. Yediğim önümde, yemediğim ardımdadır. Bir isteğim var mı diye gözümün içine bakarlar. Bir dediğimi iki etmezler. Acaba ben tanrı mıyım? İşte böyle sevgili Tuna Mergin. Kişileri, olayları değerlendirirken karşındakilere göre kendini konumlandırdığın yer çok önemli. Ayrıca Hav Hav ile Miyav Miyav'ın aynı evde oturduklarını, sahiplerinin de aynı kişiler olduklarını anımsatmayı bilmem gerek var mı? Acaba onlar Nesimi'nin şu eşsiz dizelerini kendilerince mi yorumlamaktadırlar? Gah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, gah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Bu dizelerden hangisi sevgili dostlarımızdan kime ait olduğunu sevgili Tunam zaten anlamışsındır. Deden Erdoğan Bozbay, Haziran 2012, seslendiren babaannen Oya Mergin Bozbay.